8. mi 7. Büyük ihtimalle 8. bölümündeyiz. Bu bölümün Timber modu tanıtıyoruz. Ya tek bir garipliği var. Hem yaprakları değişmiyor hem de biraz kastırıyor. Bu arada bakın gördüğünüz gibi parmağımın şey çıkıyor. Onu ayarlardan yaptım o bizenin. Kıralım. Elimizde de kırsak geliyor yani. Hatta deneyelim. Ama yaprakları gitmiyor. Az önce kastırıyordu, şimdi kastırmıyor. Çok fazla. Az önce bayağı bir kastırıyordu. Bakın yine kastırdı. Böyle ben bu modu kullanır mıyım tam bilmiyorum. Kullanırım ağaç falan kesecek olurken. Timber modu ya da yeni ev yapacak olurken. Ağaçlar kolay kırılsın diye. Beyaz ağaç da işe yarıyor. Siyah ağaç da işe yarıyor mu bilmiyorum. Hatta beyaz ağaç da işe yaradığını da gösterelim diyeceğim de. Burada beyaz ağaç yok. Az önce vardı herhalde, onu kestim. Onu kestim, başka beyaz ağaç yok mu? Yok. Gösterseydim keşke. Burada vardır şey ya, ağacın tohumu. Tohum. Yok mu be? Ben mi göremiyorum? Heh, burada ya. Buydu. Bir bundan alalım. Sonra bir de bundan alalım. Şuradan da kemik tozu alalım. Şu kemiklerden alalım bir 64'lük. Bu kadar yeter. Zaten bir 64'lük olmuş o tozlardan. Üf, çıkma ya. Burası da garip bir yer. Burada mod tanıtımları, videoları falan çekerdim diyordum da. Bir ada. Ya da ne kadar bir mod tanıtımları çekilir. Bitelim. Allah. Aa! Aa! Bakalım işe yarıyor mu? Ve yarıyor. Peki. Bunda da yarıyor. Bunu da gösterelim. Büyük çıktı.
Akasya ağaçlarında falan yarıyor mu bilmiyorum. Bu ne ağacıydı bilmiyorum bak. Bunu da bilmiyorum. Jungle. İnşallah bir şey olmaz. Ya. Bunu kırar. Ben bu ağacı biliyorum. Bunu kırar kırar. Bu düz kırar bunu. Yedim ama. Aklıma takılan yan ağaçları da kırıyor mu? Mesela akasya wood. Mesela bu akasya ağacı. Bunu kırar mı pek bilmem. Pek ummuyorum. Ama güzel bir mod yani Timber mod. Yamuk bir ağaç. Bakın. Böyle yamuk ağaçları kırmıyor. Bir de benim siyah ağacın şeyi vardı. Acaba onu kırıyor mu? Yeniden bir tane siyah ağaç koyalım. Bunun büyüğü var. Onu kırıyor mu acaba? Lütfen büyük de o. Lütfen büyük de o. Şu an ne kadar verdiğimi biliyorsunuz. Oğlum bütün şeyimi sana harcayacağım. Burada mı doğacağım? Başka bir tane alalım. Ya boş ver ya. Herhalde onları da kırmayabilir. Bu düz ağaçları kırıyor. Siz bunu böyle bilin yani. Düz ağaçları kırıyor bu. İşte böyle bir modda da Timber mod. İşte bugünlük de bu kadar. Keşke hani gelmesini istediğim iki mod var. Ay. Şu an Minecraft Pocket Edition 10.0'a gelmesi gereken iki mod var. Biri süper kahramanlar modu. Biri de Water Tower mod. Yani kule modu. Böyle hani etrafınızda alt kule oluyor. Sonra o kulelerle de şey yapıyorsunuz ya. Neydi onun ismi işte, içinde şeyler var, onlarla savaşıyorsunuz. İşte ben o modu istiyorum en çok. Bunu da mod tanıtımları bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine yayınlar, abone olmayı unutmayın.